Dolayısıyla 5 Ocak'ta böyle bir toplantı yok.
Yani Bakanlar Kurulu'na ihtiyaç olursa zaten Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu topluyor.
Cumhurbaşkanımızın danışmanı değildir, sözcüsü değildir.
2015 yılı için geri sayım başlarken siyaset gündemi 5 Ocak tarihine kilitlenmiş durumda. 5 Ocak tarihi ilk olarak Binali Yıldırım tarafından gündeme getirildi. Yıldırım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu tarihte Bakanlar Kurulu'na ilk kez başkanlık edeceğini duyurdu.
Yani Bakanlar Kurulu'na ihtiyaç olursa zaten Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu topluyor.
Ancak bu açıklama kısa sürede hükümet tarafından yalanlandı.
Cumhurbaşkanımızın zatı tarafından ya da benim tarafımdan açıklanır. Dolayısıyla 5 Ocak'ta böyle bir toplantı.
İnsanın 5 Ocak'ta hükümet Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanacak demesi yanlıştır. Ben de bunun yanlış olduğuna inanıyorum. Çünkü Binali Yıldırım'ın İzmir milletvekili olmasının dışında başka bir pozisyonu yoktur. Cumhurbaşkanımızın danışmanı değildir, sözcüsü değildir. Böyle bir görevi de kendisine verilmemiştir.
5 Ocak 2015 tarihi 4 eski bakanla ilgili Yüce Divan oylamasının yapılacak olması açısından da önem taşıyor. CHP ve MHP toplantı öncesi yolsuzluk iddiaları ile ilgili konuyu gündemde tutmaya dönük etkinliklerini sürdürüyor. AK Parti içinde çatlağa neden olan kritik oylama öncesi Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve AK Parti'den Yüce Divan'ı işaret eden önemli açıklamalar geldi.
Ama orada gizli oylama olacak ve gizli oylamada ben tamamen kalbimi dinleyeceğim.
Çiçek ve Arınç'ın sözleri AK Parti'de tepkiye yol açtı. Kulislerde Yüce Divan'a gönderilmeyeceği tahminleri yapılan eski Bakan Erdoğan Bayraktar, Çiçek'in daha önce Yüce Divan için soruşturulduğunu ama gönderilmediğini hatırlattı.
De bir sorumluluğumuz var.
Gelişmeler siyaset sahnesinin şimdiden yeni yıl heyecanına girdiğini gösteriyor.
Da bulunma. Sayın Başkan, değerli milletvekili.